Sevgili Haber Yerküre takipçileri, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bir başarı hikayesi bölümünde size yeni bir başarılı insanı tanıtacağız. Kendisi Mehmet Ali hocamız, Mehmet Ali Aydın. Hocamızın iki yönü var. Hocamız hem bir gezi insanı hem de bir kültür insanı. Kendisini bir kısa bir tanıtımını rica edeceğiz. Bugünlere nasıl geldi, neler yaptı, bugün neler yapmakta, gelecekle ilgili planları nedir? Hocam buyurun.
Öncelikle böyle bir yayında bana yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii biraz da abartılı olarak kültür insanı, gezi insanı deyince vatandaş da merak etmişler acaba bu neyin nesi diye. Çok da o kadar da bir şey değil.
Yok hocam, biz duyuyoruz.
<clears throat> Şimdi benim doğum yerim Giresun.
Evet.
28 Ekim 1953 doğumluyum. Yani 69 yaşını bitirdik, 70'e doğru yavaş yavaş.
Hocam biz 39 gibi gördük ama.
Yani sonradan ilave ettim ben öbürlerine.
Evet.
Yaşımızın 70'e artık kemale erdi. Giresun Konacık İlkokulu'nu, arkasından Giresun Merkez Ortaokulu'nu ve Giresun Lisesi'ni bitirdim.
Evet.
Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü'nü, daha sonra da Ankara Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni bitirerek tarih öğretmen olarak göreve başladım. İlk görev yerim Bolu Seben Lisesi.
Evet. Evet.
Ardından Alucra İmam Hatip Lisesi, daha sonra Ordu Lisesi, akabinde Atatürk Lisesi ve son olarak da Cumhuriyet Lisesi'nde öğretmenlik yaptıktan sonra emekli oldum. 33 senelik öğretmenlik hayatımın yaklaşık 20 senesi idarecilikle geçti. Çeşitli okullarda müdür yardımcılığı, müdür baş yardımcılığı ve müdür vekillikleri yaptım.
Evet.
Tabii bunları yaparken de kitap okumayı, gezmeyi, fotoğraf çekmeyi hobi olarak edindim. Ayrıca çiçek yetiştirmek de benim zevklerim arasında.
Çok güzel.
Özellikle evimi görenler çoğunluğu da hocam burası botanik bahçesi mi diye de söylüyorlar.
Evet.
Dev kaktüslerimizi de herhalde gördünüz.
Evet.
Yaklaşık 18 senedir de yerel gazetelerde köşe yazıları yazıyorum.
Evet.
Bu arada tabii ki kendimle ilgili hatıralarımı da kaleme aldım.
Evet.
Sanıyorum eğer fırsat olursa ilerideki bir zamanda onları da ayrıca bir kitap haline getireceğiz. Zaten ilk kitabımız bu senenin Nisan ayında basıma girdi ve hazırlandı.
Çok güzel. Evet.
Çok kısa bir zaman sonra bir imza günü düzenleyerek bu kitabı da hayata geçireceğiz.
Dört gözle bekliyoruz hocam.
Evet, bu benim kalemimden ismini verdiğimiz bu kitabımızın birincisi gazetedeki yazılarımızın belli bir dönemini kapsıyor. Bahsettiğim kitabımda Şu anda ekranlarda gördüğünüz kitabı.
Hocam bu kitabın içeriği hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz? Mesela yazılarınız hangi konular hakkında?
Kitabımız yaklaşık 370 sayfadan meydana geliyor.
Evet.
Kitabın bütün masrafları benim tarafımdan karşılanıyor ve bütün hakları bana ait. Yani herhangi bir sponsor falan, reklam falan da yok bunda. İlk kitabımız olması hasebiyle.
Evet. Evet.
Kitabımızın içerisinde genelde gazetede yazdığım köşe yazılarının bir bölümü var.
Evet.
Sosyal, kültürel, dini ve çok az da olsa siyasi içerikli yazılar var burada.
Evet.
Bazı arkadaşlarıma henüz imza günü düzenlemeden imzalayıp verdiğim kitaplarım var. Onları okumuşlar. Birkaç tanesi hocam beklediğimizin de üstünde bir kitap karşımıza çıktı diye övgüyle bahsettiler.
Evet.
Tabii birazcık herhalde bana karşı abartma da olsa bile
Yok hocam, sizden de bunu beklerdik zaten.
kitabın içeriği herkesin istifade edebileceği yazılarla dolu.
Evet, çok güzel. Güzel. Hocam şimdi kültür yönünüzden bir miktar bahsetmiş oldunuz. Biraz da bu gezi yönünden bahsedelim hocam. Sizler için yorulmaz, bitmez, tükenmez enerjisi var olan bir delikanlı diye bahsediyorlar.
Evet, karnımızın delik olduğu belli. Şimdi ben çocukluğumdan beri yürümeye alışkın insanım. Bizim çocukluğumuzda yaylacılık vardı.
Evet.
Ve bizim doğduğum yer olan Duroğlu ile Kümbet arası yaklaşık 50 kilometre. O mesafeyi biz her sene baharda hayvanları sürerek götürür, Kümbet'e çıkarırdık.
Evet.
Sonbaharda da Kümbet'ten sürerek aşağı Duroğlu'na getirirdik.
Maşallah.
Yaylada da biz hayvanları yaylanın büyük meralarında büyüttüğümüz için hayvanların peşinde akşama kadar gezerdik.
Evet.
Dolayısıyla oradan bende bir doğa tutkunluğu var. Başladı çocukluğumuzdan. Zaten biz köy çocuğuyuz.
Evet.
Dolayısıyla da sanıyorum bir 25-30 senedir. Tabii şimdi sosyal medya yaygın olduğu için her şeyinizi paylaşabiliyorsunuz. Nereye gittiğinizi insanlar yakından takip edebiliyor. Ama o zamanlar sosyal medya da yok. Fotoğraflar da pek olmadığı için biz o dönemlerde de yürüyorduk.
Evet.
Özellikle tabii o zaman yaşımız daha genç. Günlük ortalama 30-35 kilometre doğa yürüyüşü.
Evet.
Yani ayda 2 defa ya da 3 defa en az yapıyoruz.
Maşallah.
Bir de her sene tarihi günlerde, işte 23 Nisan'da, 19 Mayıs'ta, efendim 30 Ağustos'ta, 29 Ekim'de tarihi günlerimizde bu yürüyüşleri o tarihi günlere atfederek de yapıyoruz.
Evet.
Son zamanlarda ise bunu biraz daha Nasıl diyeyim, genelleştirdik. Örneğin işte bu pazar günü yine böyle bir yürüyüşe gitmiştik. Ayrıca tabii benim başka hobim daha var.
Evet.
İyi fotoğraf çektiğimi söylüyorlar. Fotoğraflarım Atlas dergisinde yayınlandı.
Çok güzel.
Türk Touring Otomobil Kurumu'nun dergisinde de yayınlandı.
Evet.
Ayrıca Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Memleket Pusulası adlı bir kitabı çıktı. O kitaptaki resimlerin de Ordu ile ilgili resimlerin %50'ye yakını benim resimlerimden meydana geliyor.
Bu konuyu bilmiyorduk hocam. Çok güzelmiş.
Ben onlardan bir telif hakkı falan da almadım. Sadece Ordu'ya hizmet olsun, çevremizin turizmine bir katkı olsun diye. Fotoğrafçılık yönüm de var. Şimdiye kadar da sanıyorum herhalde 5-6 tane fotoğraf makinesi eskittim.
Evet.
Hatta bunlardan bir tanesi vitrinimde yer alıyor. Rus yapımı çok meşhur böyle bir makinem var. O zaman da epey yüklü bir para vererek almıştım bunu. Bunlar 36 pozluk. O zaman tabii ki fotoğraf çekmek bayağı masraflı bir işti. Pozlar ziyan olmasın diye özene bezene çok önemli gördüğümüz fotoğrafları çekerdi. Dedim ya, ben hem tarihçi olmam nedeniyle araştırma yönümüz de var. Bir yere gittiğim zaman orayı alıcı gözüyle bakmak denir ya, ben alıcı gözüyle bakıyorum genelde. Özellikle Ordu'da gezdiğim, gördüğüm yerlerde üzerinde durulması gereken anıt özelliğine sahip işte camiler gibi olsun veya başka şekillerde olsun onlarla ilgili bir dosya meydana getirip fotoğraflamak suretiyle ilgili yerlere bunları götürmek suretiyle ilgilenilmesini sağladım. Hatta birkaç yerin restorasyonu da bizim bu çabalarımız sonunda oldu. Ben onları genelde de gazetede haberleştiriyorum.
Evet, çok güzel. Evet.
Tabii benim habercilik şeyim olmadığı için vasfım, bunu gazetedeki bir arkadaş kendi haber yapmış gibi gazetede yayınlıyor. Bu şekilde de kamuoyu oluşturuyoruz. En son yaptığımız yürüyüşte ağaçların bir kısmının yeniden can bulduğunu gördük ve ben gerçekten çok sevindim. Yoksa şimşir dediğimiz ağacın nesli tükenmek üzereydi.
Evet.
Bu tür şeyleri de dikkatle izlediğiniz zaman çevrenizde görüyorsunuz. Dolayısıyla gördükleriniz de insanların görmesine, onların da bu bilgilerden mahrum kalmamasına çalışıyorsunuz. O zaman da sosyal medya sizin imdadınıza yetişiyor. Çok aktif olarak kullandığımı söylüyor ama ben ihtiyacım kadar kullandığı kanaatindeyim. Oralarla ilgili yazıları kaleme alıyorum. Fotoğraflarla ya da videolarla onu çeşitlendirmek suretiyle insanların ilgi ve alakasını o tarafa doğru yönlendiriyorum. Tabii bunu yaparken oraların da korunması gerektiğini, oralarda nasıl hareket edilmesi gerektiğini de yazımda paylaşmak suretiyle insanlara da bu konuda bilgi vermiş oluyorum.
Evet.
Bu şekilde hem Ordu hem de Giresun'un tanıtımına karınca kararınca bir nebzecik katkıda bulunmaya çaba gösteriyoruz.
Peki değerli hocam, bu zamana kadar verdiğiniz bilgiler için size son derece teşekkür ediyoruz. Müteşekkir kaldık. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şeyiniz var mı?
Aslında eklemek istediğimiz saatlerce şeyler var ama tabii sizin video zaman ve saatiniz kısıtlı olunca gösterdiğiniz ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Ama başka program yapmak istediğinizde de her zaman sizin yanınızda olduğumu buradan belirtmek istiyorum. Seyircilerimize de bundan sonraki videolarda ve bu videolarda inşallah istediklerini bulacaklarını tahmin ediyorum ve diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.